Beşiktaş'ta bir binanın 3. katında yangın çıktı. Alevler içinde kalan evin 85 yaşındaki sahibi ağır yaralandı. Yangın saat 02.45 sıralarında Nispetiye Caddesi'ndeki 7 katlı binanın 3. katında çıktı. 85 yaşındaki Fatma Güner Sinayiş'in yalnız yaşadığı dairede çıkan yangın kısa sürede büyüdü. Bina sakinleri kendilerini can havliyle dışarı attı. Alevler içinde kalan dairede uyuduğu öğrenilen ev sahibi Fatma Güner Sinayiş ise komşularının tüm çabalarına rağmen dışarı çıkamadı. Yangın itfaiyenin yarım saat süren çalışmaları sonucu büyümeden söndürüldü. Sağlık ve itfaiye ekipleri tarafından ağır yaralı olarak evden çıkarılan Fatma Güner Sinayiş hastaneye kaldırıldı. Yangının çıkış sebebi araştırılıyor.